Canım arkadaşlarım merhabalar. Eğer zayıflamayı kafaya koyduysanız işte size tam üç etkiye sahip çok spesiyal, çok özel bir kahve tarifi. Tadı, aroması inanılmaz güzel ve faydaları ciddi anlamda sizi çok rahatlatacak. Kilo verme noktasında da acayip hızlandıracak. Size gösterdiğim malzeme tarçındı. Şu an elimde Türk kahvesini görüyorsunuz ve bunlara ilave olarak bir iki malzeme daha kullanacağız ki bunlar çok önemli. Bu malzemelerden bir tanesi kakao arkadaşlar. Normal kekler, pastalar için kullandığımız kakaoyu gidin marketten alın. Bakın nasıl güzel bağırsak çalıştırdığına şahit olacaksınız. İnanılmaz şekilde bundan faydalanacaksınız. Neden bağırsak çalışması diyorum? Çünkü kilo vermenin önündeki en büyük engellerden bir tanesi bağırsak tembelliği, çalışmaması, sindirim sorunları. Ve süt kullanacağım. Bir bardak sütüm. Bu arada laktoz alerjisi olanlar, süte alerjisi olan arkadaşlarım burada badem sütü kullanabilirler ya da laktozsuz sütlerden kullanabilirler. Şimdi hemen bardağıma aldığım sütü cezveye boşalttım ve diğer malzemeleri ilave ediyorum. Burada miktarlar çok önemli. Lütfen çok ya da az, e, kullanmayalım. Tam ölçü kullanalım. Çünkü tadını gerçekten biraz fazla koysanız değiştiriyor. Türk kahvemize geldim. Hemen bir tatlı kaşığı dolu dolu bırakmak istiyorum. O yüzden minicik daha ilave ettim. Dolu dolu bir tatlı kaşığı Türk kahvemiz. Kaşığın ucuyla bakın. Çok azıcık tarçın, o aromayı alacak kadar. Hatta ben çok bile koymuşum bence. Birazcık daha az koyabilirsiniz. Çünkü tarçın çok geliyordu içerken gerçekten. Çok azıcık tarçın yeterli. Dediğim gibi o aromayı alalım, yeterli bizim için. Ve silme bir çay kaşığı kadar e, kakao kullanalım. Kakaonuz ham kakao da olabilir. Dediğim gibi işte pasta, kek, börekler için kullanılan kakao da olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle hemen bir karıştırıyorum ve ocağıma götüreceğim. Normal kahve pişirir gibi bir taşım kaynatacağım bu ürünümü. Ve ondan sonra içine iki ilavem daha olacak. İkisi de çok önemli malzemeler. Şimdi bu kahveyi neden içiyoruz? Ne zaman içiyoruz? İçince ne olacak? Neden içiyoruz? Çünkü diyet sürecinde bir iştahımızın kapanmasını istiyoruz. İki, insülin direncimiz varsa bunu kırmak ve sürekli işte el ayak titremesi, açlık ve tatlı krizlerini yaşamak istemiyoruz. İçine bal koyuyoruz ki kan şekerimizi dengelesin ve bu kahve midemize dokunmasın. Bu arada eğer elinizde organik, doğal, güzel bir bal yoksa lütfen bal kullanmayın. Çok daha sağlıklı olacaktır.
Şimdi ben bu kahvemi hemen ocağa götürüyorum dediğim gibi. Peki ne amaçlıyoruz burada? Şimdi diyet yaparken özellikle kilo vermekte çok zorlanıyorsanız birkaç problem olabilir. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi bağırsak problemleri. Bu problemleri aşmak için bakın burada Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Hem bu kahvenin sizi uzun süre tok tutmasını sağlayacak hem de bağırsak yapınızda inanılmaz güzel bir kayganlık sağlayarak sizin çok daha kolay dışkılamanızı, dolayısıyla kabızlık probleminden de kurtulmanızı sağlayacak. Ve dediğim gibi şöyle bir çay kaşığı kadar da organik bir bal kullanıyorum ocaktan aldıktan sonra. Şimdi bunu ne zaman içeceğiz? Sabah kahvaltısından önce ve akşam yemeğinden önce tam bir hafta hiç aksatmadan kullanacağız. Ve gerçekten o hafta inanılmaz hafiflediğimizi, hatta iştahımız azaldığı için porsiyon küçülttüğümüzü, daha az yemek tükettiğimizi göreceğiz. Dolayısıyla muhteşem bir kilo verimine de şahit olacağız. Tabii ki bu süreçte spor yaparsanız, yiyip içtiklerinize olabildiğince dikkat ederseniz müthiş güzel kilolar verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada yüzlerce binlerce kişi birlikte detokslar yapıyoruz. Siz de bize katılabilirsiniz. Aynı zamanda soru, görüş ve önerileriniz için de lütfen videonun yorumlar bölümüne yazın, konuşalım. Kafanızda soru işaretleri varsa. Hepinizi çok seviyorum. Hayatınıza bir anlam katması dileğimle kendinize çok iyi bakın. Çok ama çok iyi bakın ve sizleri tüm sevgimle Allah'a emanet ediyorum.